Ayşe konuşabilir miyiz?
İzin verir misin lütfen? Evime girmek istiyorum.
Özür dilerim Ayşe.
Ferit lütfen dokunma bana, bırak.
Ayşe, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Niye özür diliyorsun ki sen benden?
Seni dinlemediğim için, sana inanmadığım için, Baha'yı dinlediğim için, Baha'nın söylediklerine inandığım için, o fotoğraflara inandığım için, her şey için çok özür dilerim senden. Lütfen izin ver, affettireyim kendimi. Lütfen. Çok pişmanım.
Ferit lütfen bırak beni. Ben seni gerçekten istemiyorum artık. Lütfen.
Ayşe, tamam lütfen dinle beni. Lütfen. Ayşe bak ben sana olan inancımı değil, kendime olan inancımı, kendime olan güvenimi kaybetmişim. Bambaşka biri olmuşum ben ya. Kendimi tanıyamıyorum. İzin ver telafi edeyim. Her şeyi telafi edeceğim. Söz veriyorum sana. Lütfen izin ver, olur mu? Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Lütfen. Çok pişmanım ya.
Tamam. Tamam üzülme. Ben seninle bir yere gitmek istiyorum. Beni götürür müsün?
Ya sen iste, ben seni dünyanın öbür ucuna götürürüm ya. Yeter ki şu yüzün gülsün. Yeter ki tut elimi.
Kalp Yarası ATV'de.